Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar, nasıl nasıl eski laptoplarda bedavaya oyun oynayabileceğiniz siteler göstereceğim arkadaşlar. Cidden çok iyi siteler var. O zaman geçelim videomuza. Evet, ilk sitemiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Oyun Skor sitesi. Oyun Skor sitesine girmek için Oyun Skor yazacaksınız arkadaşlar. Bakın, o sitemizden bir sürü oyun oynayabilirsiniz. Mesela yazıyorum oyun skor, ay skor yazdım, skor. Böyle istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar. E, hemencik ikinci sitemize geçelim o zaman. Evet, ikinci sitemizde arkadaşlar ne sitesi? Ha, bu Evet arkadaşlar, bir dakika, videoyu hemencik dondurum. Yerlerim de şöyle tıkladım. Evet arkadaşlar, mahsus yapacağım bunu. Evet arkadaşlar, e, hemen hemen üçüncü sitemiz, yani ikinci sitemiz arkadaşlar. Bakın, ikinci sitemiz öyle güzel bir site ki rekor oyunu arkadaşlar. Bunda binden fazla oyun var. Yani evet arkadaşlar, bunu bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize bay bay.